Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Mayıs ayını konuşuyoruz ve siz sevgili Oğlak Burçları için konuşacağız. Aşk hayatınızı ve olası iş hayatınızla ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Hadi şöyle gelin başlayalım. Siz sevgili Oğlak Burçları diyelim. Bakalım Mayıs ayı e, aşk hayatınızla ilgili kısa kısa, kariyer hayatınız, iş hayatınızla ilgili kısa kısa bilgilerle e, başlayalım, devam edelim. Hemen şöyle alıyorum ve başlıyorum. Mayıs ayı siz sevgili Oğlaklar için. Bakalım aşk hayatınızla ilgili hemen akabinde kariyer ve işinizle ilgili bakalım. Şimdi arkadaşlar direkt gözüme çarpan şey e, kule kartıyla geliyor. Özellikle de on altı Mayıs'a bakalım. on altı Mayıs Salı günü yirmi yirmide Jüpiter Boğa'ya geliyor ve açıkçası iş fırsatlarınızın ya da konfor alanınızın ya da kendinizle ilgili hani süreçlerin daha güzel, daha güvende hissedeceğiniz bir sürecin aktif olacağı bir zaman dilimi olacak arkadaşlar. Hani daha çok kariyer hayatınız, aşk hayatınızdansa kariyer hayatınıza odaklandığınız, mesela aşk hayatıyla ilgili zaten hali hazırda bir yıkım yaşadığınızda, özellikle Nisan ayında ama Şubat ayından başlayan Nisan ayındaysa neredeyse farkındalığınızın artmasıyla birlikte aşk hayatınıza dair beslenemediğinizi fark ettiğiniz, değişimlerin sergilenmemesi ve değişmek istememenizle birlikte e, açıkçası inatlaştığınız, restleştiğiniz, gizli saklı her iki tarafında birbirini e, takip ettiği e, bir sürece dönüşmüş. Çünkü şöyle, son yedi aylık süreç ama sekiz Şubat'tan on sekiz Şubat'tan bu yana gelen e, bu süreçte güven alamadığınız, güven e, duygularıyla ilgili sarsıldığınız, e, güven olmazsa olmaz dediğiniz bir sürece yönelik artık e, gündemde böyle daha sakin kalmayı, daha böyle işin üç yüzünü değerlendirmeyi tercih ettiğiniz bir süreç olarak geliyor. beş Mayıs'ta gerçekleşecek olan ay tutulması Akrep'te, e, özellikle size yönelik aşk hayatınızda e, gizli saklı kalmış olan e, olayların açığa çıkmasıyla birlikte farkındalığınızın çok daha yukarıya çıkacağı bir süreç olacak. Güvenmekte ne kadar zorlandıysanız nedenlerini bir bir anlayacağınız, fark edeceğiniz, aydınlanacağınız bir süreç olacak aşk hayatınızla ilgili arkadaşlar. O yüzden aşk hayatınızda size Mayıs ayı Özellikle değişimi getiriyor. Sizin değiştirmekte zorlandığınız e, ya da e, korku duyduğunuz durumlara yönelik evrenin, sistemin bizzat devreye girdiğini düşünürsek artık tüm çıplaklığıyla, tüm gerçeklerle yüzleşmeye yönelik e, çok ciddi bir süreç. Aşk hayatınızla ilgili dönüm noktasını yaşadığınız bir süreç olmalı aynı zamanda Şubat ayı. E, Şubat ayının yansımasını Nisan ayında görmüşüz. Nisan ayında e, işte böyle her şeyin bilgisel anlamda evren tarafından önünüze döküldüğü durumlara yönelik Mayıs ayı size bunu kontrol etme kabiliyeti veriyor. Ağırdan, sabırlı, sessiz, stratejik bir şekilde bunu yönetme sürecine gireceği, girişeceğiniz bir yer olacak aşk hayatı sizin için arkadaşlar. Ve şöyle hani aşk hayatınızla ilgili özellikle son yedi aylık süreçte gelgitler yaşanan, yaşatılan durumlara yönelik fazla cesur ilerlememeniz gerektiğini, e, verme alma dengesine dikkat etmeniz gerektiğini zaten Şubat ayında deneyimlemişsiniz arkadaşlar. Ama artık e, her şeyin tekrar yeniden e, hani eğer bir başlangıç olacaksa dahi öncesinde bir yıkım yaşanmış olması gerektiğini söyler burası. Ve e, bu yıkımla ilgili yüzleşmeniz doğrultusunda yeni başlangıçların, farkındalığı yüksek başlangıçların oluşacağını da ifade eder burası. Peki kariyer hayatınızla iş hayatınıza bakalım arkadaşlar. Şimdi kariyer hayatınızla ilgili belli ki e, kararsız kaldığınız, anlaşmazlıklar yaşadığınız bir süreç var. İşte gerekse yöneticinizle yaşadığınız anlaşmazlıklar, gerekse işte e, grup içerisinde kaldığınız e, çalışma arkadaşlarınız olabilir. E, anlaşılmadığın, anlaşılmadığınızı ya da e, değerinizin bilinmediğini düşündüğünüz bir süreç olabilir. E, Aralık ayından bu yana çok sıkıntılı bir e, süreçten geçiyor olabilirsiniz kariyer hayatınızla ilgili. Ama şöyle de bir durum var. Artık kariyer, kariyer hayatınızla ilgili son bir yıllık süreç içerisinde göstermiş olduğunuz e, sabrın karşılığını zaten arkadaşlar sizler e, daha çok da yirmi bir Haziran sonrası alacakmış gibi görünüyorsunuz. O yüzden Mayıs ayında birazcık daha sabırlı, birazcık daha tahammüllü, tartışmadan, kavga etmeden, uzlaşmaya yönelik egosal tavırlardan uzak kalmak adına ilerlemelisiniz. Şunu ifade etmek istiyorum. yirmi Mayıs'ta Mars Aslan Burcu'na geçecek. E, Kariyer hayatınızla ilgili bir süredir beklediğiniz o terfi yirmi Mayıs'la birlikte gelebilir. yirmi bir Haziran'la birlikte ailede, yakın çevrenizle birlikte kutlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir yıllık çalışmanın, sabırlı olmanın, tüm zorlukların üstesinden gelmenin ve dengelenmenin karşılığını alacağınız bir süreç yirmi Mayıs'la birlikte başlıyor. Ama e, Bu süreci yaşayıp deneyimleyeceğiniz, hayatınıza alacağınız süreçte yirmi bir Haziran'la birlikte hayatınıza eşlik edecekmiş gibi görünüyor. En nihayetinde mutlu bir tamamlanma söz konusu olacak kariyer hayatınızda da ilgili. Peki Mayıs ayı size ne söyler diyelim. Mayıs ayı size ne söyler arkadaşlar? Geçmişi geçmişte bırak dedi. Ee, ilişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut dedi. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkesi kendi yoluna hayırlarla, geçmişi sevgiyle serbest bırak. Yeniye yer aç dedi burası. Bence de öyle. Son yedi aylık süreç içerisinde zaten ilişkinizi deşifre etmiş. Nisan ayı ile birlikte farkındalığınızı almış. Mayıs ayıyla da artık özverili davranışlar yerine sağduyulu, sağlam, mantıklı adımlar atmanız gerektiğini de fark etmişsiniz zaten. Uyum ve denge bir çift ayakkabı gibidir. Bu aralar dengeye ihtiyaç duyuyorsun ve bunun için çevrendeki bazı kişilerle, durumlarla uyumlu hareket etmelisin dedi. E, fevri çıkışlar, e, huysuzluklar, e, mutsuzluklar değil de uyumlu olmak, anlayışlı olmak, e, farkındalıklı olmak çok daha e, önemli şu ara Mayıs ayında sizler için. Peki Mayıs ayı ay etkileri derim. Cesur ol, cesur olun ve ilk adımı atın. Öncü ay dedi burası. Buradaki ilk adımla ilgili arkadaşlar değişim olmalı bana sorarsanız. beş Mayıs'ta gerçekleşecek olan e, Akrep'teki ay tutulmasıyla birlikte hayatınıza gelebilecek tüm değişimlere onay ver, onay vermeli. Bu değişimlerin hayatınıza katacağı güzellikler için de yer açmalısınız arkadaşlar. Bu anlamda e, bırakın gitsinler. Bırakın gitmek isteyen her bir şey sizinle vedalaşarak hayatınızdan gitsin. Yenisini almak adına da cesur olun arkadaşlar. E, Mayıs ayı ay fazları size cesur olun ve kendiniz adına ilk adımı atın dedi size. Peki aşktan bir mesaj alacaksak, aklınızda biri varsa ve onun size söylemek istediği şey nedir diyelim. Sana anlatmak istediğim birçok şey var ama anlatmak istediklerimi bir kelimeyle ifade etmemi istersen o kelime sadece aşk olurdu diyor. Yaşadığınız şey gerçek bir aşktı. Ötesi, berisi, ilerisi, gerisi yok.
Belki yıkıldınız, belki sarsıldınız ama yaşadığınız aşk gerçek bir aşktı. Bunu ifade eder kendileri. Şifa olsun arkadaşlar. Her birimize olsun diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sağlığınıza da dikkat edin önümüzdeki iki haftalık süreçte. Peki, e, tekrar görüşünceye dek.